Dayı ya yokmuş keş midir kes midir?
Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey.
Yiğit diye bir eleman var ya.
Neyse alayım
Yok o.
Keçin dayısı. Alo keçin dayısı.
Yiğit mi?
Oğlum raporsuz mu lan?
Tamam oğlum.
Solkay çabuk tümünü aç.
Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Dayı o keçin dayısına söyle ona birazdan dayayacağım.
Baba ne oluyor? Böyle bir ghost yok ama ya.
O dayına neler yapıyor?
Ya denk geldik de.
Denk geldik, denk geldik.
Mecburen şimdi raporsuz tekme tokat döveceğim. Yapacak bir şey yok oyunda yani böyle.
La yani dur bay.
Karşıma çıktığı gibi yani dayımı beni tehdit etti yani.
Güzel ben de UMP buldum güzel.
Nerede o?
Biri burada.
Ama ben size gelemiyorum.
Dur ben gelirim.
Ananın.
Ah be.
Dayının bacağını sıktılar. Kaynex ben sana güveniyorum, başarabilirsin. Önce dayıyı sonra gelirsin bana.
Sokağa inemiyor mu?
Dayı inersen finishleyebilir ya. Kaynex sen merdiveni tut.
Bizim arka
Dayı sen gel bana direkt. Dayı sen gel. Dayı.
Ben mi? Geldim lan geldim.
Var mı kit? Dayı var ya sen yiyeceğin yiyeceğin ya.
Hayır bana gel.
Ben AFK'ydım, biraz geç geliyorum, kusura bakmayın.
Aydın mı?
Hayır.
Ananı.
Allah ben de bay.
Yeme lan.
Solkay safe misin? Hemen geliyor.
Ben şu anda burada safe'im.
Ta nereden geliyor baba?
Yattım ben buraya.
Evet sana geleceğim. Gelmeyeyim mi?
Gel gel. Üst kattan mı geldi?
Oğlum adama işaret şey atmış lan.
Ay amına.
Ya.
Aa.
2 seconds later.
Dayı. Çok iyisin dayı gerçekten. Lan! Dayı.
Heh.
Sen kaç yaşındasın?
Kırk kırk.
Tamam. Dur nobody geleceğim.
2 seconds later.
Bas direkt nobody. Kaç kişiler?
Vallahi iki olması lazım.
Tek kişi kaldı galiba ya.
Tamam bas direkt nobody. Gel gel. Bas.
Burada değil mi?
Yo. Şurayı maklamadım.
Şunun arasındaydı.
Duvardaydı duvardaydı. Takımı çekti ya.
Kırmızı kırmızı. Kim var bekle. Çektim ve patlatacağım onu.
Can az biraz.
At bekliyor. Geldi.
Lan. Koş.
Aşağı atladı.
Aşağı atladı.
Çatladı.
Nereye kadar kaçtın dayı? Ananı. Tamam geçtim.
Abo.
Adam hangar çatısında atladı.
İnfaz eder misin?
Şimdi hangar çatısından atladı.
Ben görmüyorum görmüyorum, aşağıdayım.
Direkt buraya geliyor. Ben aşağı sürünüyorum.
Koşun koşun.
Kaynex geliyor direkt buraya. Öyle. İçeriye giriyorum direkt. Allah.
Bakın bir korkma tamam.
Raporsuz oyunda. Evet gördüm. Dur lan alma bir dakika. Nobody kaç param var?
5 var.
2 versene 2 lira.
Nereye indi lan?
Adam baba sıkıyor.
Sana deli.
<laughs> Deli!
Vallahi çok vurdum. Oraya vurdum.
Ev başımıza yıkacaksın deli!
Dayı dayı kes sesini dayı.
Arayın ulan.
Solkay iki para ver. Ben kendim bir tane
Sesini. Çık çık.
Ananın. Bak çağırıyor
O ne lan?
Bir şey daha buraya.
çağırıyor ya. Gitme ya. Girme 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 çık.
Girmeyin buraya, girmeyin. Tersine gidelim.
Okey okey.
Gösteriyor kendini de.
Çık çık sarı çık.
Çok orada.
Ruins baba. Hiç sevmiyorum şurayı. Her yere yatılabiliyor ama.
Araba lan, araba araba.
Araç geliyor önümüzden.
Bir mermi yedi sadece.
Bak, bunun arkadaşlar var, dikkat edin bak.
Arkamı sislemiştim.
Gelsin sabaha kadar. Arka sis ne alaka lan? O bizim de bak arkaya sis atmışlar ha.
Silah var mı ya abi ya?
Kafamıza.
Ay silah bende de yok.
Ben attım o.
Bunda
Sisi ben attım. Mer yemek.
Tamam dayı.
hiçbir şey al. <laughs> Solkay mermi de al birazcık.
He ben bir şey almadım mı oğlum?
Araba geçiyor.
İftira.
Üstümüzden araba geçiyor.
Oğlum adamların önüne önüne attım mermiyi. Delireceğim şimdi bak.
Bu MP ile çok vurdum lan ona.
Oğlum nak olmadı lan diğeri.
Ya arka sıkma ya. Araba çek, araba çek.
Gel gel.
Bekliyorum sizi.
Kanka öldür.
Gelseydin ya.
Bak ne mermi var, ne şey var ya.
Ya, o Thompson mu?
Bomba lan. Yatıyor yatıyor.
Nak dayı.
Tamam.
Dayı vurdum buna da alırsın.
Nerede?
Direkt boğazda. Yok iyisin.
Bayılttım.
Yani gerçekten çok iyi.
Başka var mı yok?
Yok yok sis at sis. Diğeri arkadaşları havada.
Bunlar gerçek mi abi?
At sis at dayı, sis at dayı.
Sis yok.
Al attım sana, sis attım.
Alo. Alırım. Alo.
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 Alo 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 hadi şimdi.
Alo. Yok Allah kahretmesin.
Alo alo.
Ne alakası var lan?
Nobody gel. Rezona biz patlayacağız gibi ya.
Önümüz. Şurada adam vardı.
Nerede bunlar?
Direkt orada adam mı var?
En son vardı orada bize sıkıyordu Nobody'yle.
Orada vardı. Sezon var ayrı.
Biz var ya Rezona hep birlikte öleceğiz gibi. Takım arkadaşlarım. Okan'cığım doğum günü kutlu olsun. Okan!
I got supplies. I got supplies.
Allah loot da lootmuş ha. Hadi gidelim ya. Arkadaşlar şu anda arabada giderken hazır elimde MG varken bu maç win olabilir. Onun için win gelebilme ihtimaline karşılıktan bir gaz olsun diye şöyle motivasyon olsun diye beğeni atarsan gerçekten çok mutlu olurum.
La dur şurada şurada dur.
Ya oğlum bak seni de.
Ha bir tane vurdum, bir tane vurdum, can az onun.
Canı yok lan.
Bitti daha.
Oy.
Koş.
Ya bizim tekerlekler almış ya. Tek değil, tek değil.
Headshot yedi.
Nereden vurdu la bana?
Taştan taştan.
Daha var, daha var abi.
Bak.
Elimde MG var, 4x bir de var ya.
Dayı.
Ana sıktığı gibi direkt o adamın böbreğinden böyle her şeylerini söker alırım. Parmaklık ne olur bak parçalayacağım seni, yırtacağım canlı yayında ya.
I got supplies.
Ne olur rahat dur ya. Her iki dakikada parmaklık düzeltmek zorunda bırakıyor bana. Dayı bir anda girdik oraya ya, gel. Kimse yok dayı, gel.
Evet, güzel.
Gel gel.
Kaçalım yok mu?
Gel ya gel. Bakarız şimdi buradan göz ucuyla. Adam yok burada. O shift atan ananı drop. Dayı MK var.
I got supplies.
Dayı sürsene arabayı ya.
Yok, ben de al. Hadi ver.
Hadi gidelim onu şurada dayı.
Enemies ahead.
Ne oluyor?
O vurmuyordu da. Evet evet. Tekerini de aldı bir de ya. Gel dayı buradakini al.
Bak 100 var.
Buradaki taze ya.
Aa buradaymış yok.
Gelin bakayım. İyi devam et dayı.
Yakın var.
Ananın. Aşağı atladı.
Aa,
Dayı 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 aşağı atladı.
Aa,
O canım canım bir canım bir canım bir canım bir. Hani sen oyna git son oyna adamın üstüne.
Watch out.
Gelenleri oyna, gelenleri oyna.
Çok iyisin ananın.
bak abo lütfen.
Kalk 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 kalk. Dayı kaç.
Lütfen. Abo. Ben lütfen abo.
Dayı şey yapsana direkt. Üstün yanında dur dayının. Mermi sen ye.
Revive dur.
tuttum tuttum.
Tamam gel. Bu takım var ya fena ya. Fena bu takım ya. Nerede o?
Zehir ya zehir ha.
Hayır. Şuraya gösterdim.
Ananı 4x'ini. Biri yukarıdan aşağı inene kadar finishleme çalıştı. Diğeri geldi fight'ın ortasında finishleme çalıştı. Oğlum rahatsız mısınız? Önünüzdeki adamlara sıksanıza.
<laughs> Bitmese finishleyecekti bu arada.
Allah Allah.
Silah değil.
Önünüzdeki adama sıkın ya. Dur şu 4x. Ben niye hala loot yapıyorum baba ya? Aha.
Evet.
Bizimki bizimki bizimki.
Adam mı oğlum?
Solda solda. Nobody sol. Sol. Bas buradan dümdüz devam et. Zıplıyor ama galiba.
Öldü öldü.
Dur bakayım.
Derken AVM dereceğim ha ben arabaya geldim.
Keşke hediye satsaydım onu. Yes be win aldık be. Beğeni atmayı unutan arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın efendim. Unutmayın beğenmeyi ya. Gittiler arz ederim. Hanımefendiler, beyefendiler.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.